Merhabalar. Bugünkü aracımız Ford Puma iki bin yirmi dört model. Aracımızın orijinal elcik yerine kamera uygulaması yaptık. Hiçbir şekilde delme, kesme, biçme yapılmadan. Gene buradan bagajımız açılıyor. Yine plaka aydınlatmalarımızı orijinal bir şekilde uyguladık. Aracımızı geriye takıyoruz. Kameramız devreye girdi. Gördüğünüz gibi kameramız yüksek çözünürlüklü, geniş açılı şekilde uygulanmıştır. Aracımızı hareket ettirdiğimizde dinamik kılavuz çizgilerimiz bu şekilde algılar. Arkaya geçer misin? Yine sağdan park sensörlerimizi görebiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Mutlu günlerde kullanması dileğiyle. Hoşça kalın.